A atıyorum. İyi geceler.
Bir düşman kaldı.
Güle güle. Dolduruyorum.
Jet benden yedi ya. İki mermi. İki body yedi benden.
Duman indi.
Uyusun da büyüsün.
Piklemiyorum. Sadece ince kessene şuradan.
Şurada.
Var var burada.
Bir düşman kaldı.
İndirdim.
Biri döndü. Bir tane var burada.
Geber.
Zıplayalım.
Neredesin? Ultim hazır. Gözleri karardı.
Önümde önümde gözleri karardı onun.
Spike yerleştirildi.
Ah be abi. Seni bulacağım. Biri işaretlendi.
Bir düşman kaldı.
Buldum seni.
Ayakta kalan son oyuncu.
Shift geldi. Geçti geçti.
En iyileri bu muymuş?
Bir düşman kaldı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ya amına koyayım.
Ultim hazır değil.
Ayakta kalan son oyuncu.
İndir.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Kabuslar. Güle güle.
Dolduruyorum.
İndir.
Spike yerleştirildi.
Yakala. Birini buldum. İndir.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Bununla üç. Neredesin? Ultim hazır.
Eyvallah.
Son 10 saniye.
Neredesin?
Spike yerleştirildi.
Amına koyayım. Sadece taradım ya.
Bir düşman kaldı.
Şimdi kafana girdi mi?
Bir düşman kaldı.
Her adımından haberim var.
Gidiyorum.
Hepsini duyacağız. Gittiler. Hep aynı.
Spike A'da düştü.
Heaven var.
İndir.
Bir düşman kaldı.
Alan taranıyor. Tüm hedefler yok edildi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neredesin? Biri işaretlendi.
Son 30 saniye.
Bir tane daha mı vardı ya?